Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere buğu kebabı yapacağım. Buğu kebabı için malzemelerim: 1 kilo kuşbaşı etimiz, 4-5 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı tuzum, 1 tane rendelenmiş domatesim. Ben arpacık soğan kullandım. Siz normal soğan da kullanabilirsiniz. Ben bunları tencereme, düdüklü tencereme alacağım. Sarımsaklarımı ikiye böleceğim. 2 kaşık da sıvı yağım var. Buğu kebabına su koymayacağız. Düdüklü tencerenin ağzını kapatıp kısık ateşte 45 dakika pişireceğim. Evet arkadaşlar, buğu kebabımız hazır. Umarım sizler de beğenir, sizler de yaparsınız. Kanalıma abone olup kanalımı beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.